Ulan nereye düştüm böyle ben ya? Şu halime bak. Elimde bıçak, ormanın içinde saklanıyorum. Bıktım artık saklanmaktan. Ulan Sakar fakir. Bir bulamadım sizi. Şurada da askerler var. Arkadaşlar artık böyle bir ormanda yaşıyorum. Yaklaşık 10 gündür buradayım. İyi ki sonunda sizi akıl ettim. Buldum. Aha şunlara saldıracağım. Gelin lan buraya. Korkmak yok artık. Önce seni öldüreceğim, sonra arkadaşını. Allah bayağı vuruyorlar. Uy, bayağı da vuruyorlar. Gelin lan buraya. Öldüremeyeceğim galiba. Gel buraya bakayım. Sana da bir tane şöyle hop. Öl artık be, öl artık. Ölmüyor bunlar. Allah. Kaç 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 kaç. Hop şöyle kaçalım. Allah her tarafta bunlardan var. Bıktım ya. Lan Allah o ne öyle? Aa çıkış portalı buldum. Yes sonunda. Ulan biliyordum. Hayır. Allah. Oha burası neresi lan? Aha Sakar ev yazıyor. Oha Sakar'ı buldum. Aa köpek de var. Isırır mı acaba bu? Aman diyeyim, çok yaklaşmamak lazım. Aa bunlar ne lan? Oha canavarlara bak. Sakar kapıyı aç. Sakar.
Git lan buradan.
Oha vallahi Sakar. Lan benim bay doktor, çabuk kapıyı aç.
İnandıramazsın, git buradan.
Manyak mıdır nedir ya? Ulan sen...
Ellerini havaya kaldır.
Sakar benim.
Ha?
Dur kafamdakini çıkarayım. Tanıdın mı beni?
Ha abi sen misin, gel gel.
Geliyorum geliyorum. Sakar sen kaç gündür buradasın la?
Abi vallahi saymadım ki, 3-4 var herhalde.
Ne 3 4'ü, ben toplam 14 mü 18 mi? Ha ben de unuttum, kafayı yedim iyice. Neyse fakir nerede?
Valla ben dedim. Fakir yok ki burada.
Nasıl yok? Nerede lan fakir?
Bilmiyorum, karnım aç, su var mı?
Mı? Vallahi 2 tane ekmek, 4 tane de havuç var. Başka da hiçbir şeyim yok.
Abi şunlara dikkat et, bunlar çok hızlı.
Ne hızlısı ya Sakar. Gel şunları bir temizleyelim. Niye korkuyoruz ki? Allah Allah.
Çok güçlüler.
Kim güçlü? Allah. Ulan bunları da sen yapmışsın.
Ben yaptım, şunları bindireyim şöyle.
Aha buradalar. Gel gel Sakar. Hadi gelin bakalım, sizle şimdi dövüşeceğim. Keşke bana da silah verseydin.
Öldür şunları.
Oo gördüler beni, geliyorlar.
Başka silahım yok.
Gelin lan buraya, gel bakayım gel. Hop sana şöyle bir tane. Hop sana da böyle hop. Öl bakalım. Aha öldü bir tanesi. Hii, çok fazla vuruyorlar. Bana da silah ver.
Gel vereyim, gel vereyim, bekle, dur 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 dur.
Aha, aha Sakar'ın şeyi işe yarıyor. Sakar'ın tuzağı.
Evin içine gir.
Allah öleceğim öleceğim öleceğim.
Gel evin içine gel.
Dur Sakar. Gelemiyorum. Şunu öldürmem gerekiyor. Kaçın. Bunlar çok fazla vuruyor. Allah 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 Allah. Kapıyı da örttüm. Oh, ölecektim ya.
Ben de ölecektim, dur sana silah ayarlıyorum.
Allah.
Al abi.
Şu silahı ver artık. Ver ver ver. Allah, her yerden vuruyorlar. Gelin lan buraya. Silahımı da çıkardım, tamamdır. Şu kapıyı açalım. Vur Sakar ona, vur vur vur.
Vur abi, vur abi, vur abi.
Bir daha açalım. Gelin lan buraya. Köpek öldürmüş herhalde. Baksana Sakar.
Helal sana Tony. Yani bana yardım etti, biliyor musun abi? Beni buldu.
Tony diyor hala ya. Allah'ım yarabbim, burası nasıl bir dünya? Her yer taştan, şuna bakın arkadaşlar. Allah.
Yemek yok, bir şey yok burada, biliyor musun? Kaç gündür susuzum valla. Bana yemek ver, su ver, bir şey ver.
Böyle yükseklere falan çıkalım lan. Oha, oha Sakar portal var şurada.
Canavarlar var, öldür şunları.
Ya ne canavarı Sakar, şuraya bak. Portal var yukarıda.
Nerede?
Ulan bunu nasıl görmedin?
Ben bunu kaç gündür nasıl görmedim ha?
Senin kafana ben ya. Avuçtan yiyeyim arkadaşlar. Burada hepiniz hoş geldiniz.
Ama nasıl çıkacaktı?
Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ne Sakar?
Nasıl çıkacağım yukarıya ben?
Kazma lazım bize. Blokları kıracağız, oraya merdiven yapacağız.
Tamam, odun kıralım o zaman. Benim odunları kıralım.
Oho, evini kıracağız Sakar'ın, yapacak bir şey yok. Kır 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 kır.
Tamam, ben seni koruyorum, sen kıralım. Ben seni koruyorum. Bunları indireyim ben de. Geberin lan.
Şuna bak, bütün işi ben yapacağım diye var ya.
Geberin lan.
Ulan Sakar.
Geberin oğlum.
Şunu da kıralım, tamamdır. 3 tane oldu. Şunları çevirelim. Sonra bunu da çevirelim.
<laughs> Hepsini işini bilirler abi, tamamdır. Bakalım başka ne var? Dur.
Tamam.
Abi Tony'yi de alalım.
Şuradan birazcık Allah taş kıracağım arkadaşlar. Taş kazma yapacağım. Tamam, Tony'yi de getir. İpinden tut getir.
Getiriyorum.
<laughs> Kucağına almış, şuna bakın ya.
Geldim.
Köpeği de kucağına almazsın. Hem senin boyun da küçük.
He.
Neyse hemen kazmayı yapalım da çıkalım. Şöyle taştan kazmamızı da yaptık arkadaşlar.
Ben bunu nasıl görmemişim arkadaşlar? Bu ne lan böyle? Oy.
Sus sus, sen de zaten zeka olsa buraya düşmezsin.
Aa, sen nereden geldin?
Bunu da kıralım.
Sen de kaybolmuştun.
En azından ormanlığa düşmüşüm. Senin düştüğün yere bak. Taştan başka hiçbir şey yok.
Ne yapayım? Allah'ım ya.
Aha vallahi buradan merdiven yapacağız şimdi şöyle. Tamamdır.
Gel Tony gel.
Sonra böyle. Buradan da çıktık.
Hadi.
Sonra şöyle. Hop hop.
Ben de al, ben de al, ben de al.
Hop hop. Çok az kaldı. Biraz daha taş kırmam lazım. Bunları da kıralım. Daha fakiri bulacağız ya. Dua et de bu portal fakirin oraya gidiyor olsun.
Aa, doğru, fakir yok. O manyak nereye gitti acaba?
Ne bileyim ben ya. Buradan şöyle çıkalım arkadaşlar. Hop bir tane daha. Bir tane daha. Çıkıyoruz. Çıktık. Oo, buldum portalı. Sakar hadi hadi girmen gerekiyor portala, yürü.
Giriyorum. Girdim.
Arkadaşlar ben de gidiyorum, hakkınızı helal edin. Hadi bakayım, inşallah fakiri buluruz. Hop Allah. <laughs> Lan nereye geldik? Nether'a gelmişiz.
Ya bu ne böyle, portal mı olur? Eve gitmek istiyorum ben ya.
Artık şu köpeği yere bırak Sakar. Vallahi sinirlenmeye başladım sana. Kurtulmamız lazım.
Abi.
Allah'ım ya. Onlar ne lan öyle?
Abi bunlar çok güçlü.
Vallahi bunlar arkadaşlar üç kafalı askerler. Aha, burada topraktan bir yer var. Gel saklanırız buraya. Allah şuraya bakın.
Geldim.
Aa, birisinin evi var burada. Gel gel gel. Lan.
Aha.
Anam. Kapıyı ört, kapıyı ört.
Fakir.
Ulan fakir. Ya bula bula burada mı bulacaktık seni? Uyan lan uyan fakir.
Evime geldi. Kim geldi? Kim saldırdı lan buraya?
Dur lan dur dur dur.
Dur lan, dur.
Abi siz mi geldiniz? Ulan gerçek misiniz siz?
He?
2 artı 2 kaç eder?
3.
Tam mı gerçek?
E tabii ki gerçek fakir. Sen ne yapıyorsun burada kaç gündür?
Ne bileyim ben birkaç gündür buradayım. Kendime böyle bir yer yaptım. Dışarıdakileri gördünüz mü?
Gördük gördük. Üç başlı şeye benziyorlar.
Yemek var mı?
Nedir? İskelete benziyorlar.
Al. Bunu kemir. Ben bunu kemiriyorum sabahtan beri. Bu kazmayı da yiyor.
Uy, bu ne? Uy, salladım sallalı.
Ya kürek mi kemiriyorsun fakir?
Allah Allah ya.
Kafan mı güzel? Bana da yemek ver Sakar.
Yemeğim yok.
Abi yemek yok ki bende de.
Oho, o zaman savaşacağız. Hadi çıkalım dışarıya. Onlara gününü gösterelim.
Gelin lan buraya.
Ha, burada da varlar. Allah, geldiler bile. Gelin lan buraya.
Gel lan buraya, gel lan buraya.
Biraz mermimiz var. Şuna bir tane vuralım. Allah, çıldırdı lan bu.
Fakir al buraya, fakir al.
Alıyorum bekle.
Gel bakayım buraya. Hop. Hop, gelin buraya.
Ya mermisi yok.
Allah, bunlar bayağı vuruyor. Eve saklanmam lazım. Eve kaçın, çabuk olun.
Abi öldüren birisine. Geber lan, geber lan. Öldürdüm. <laughs>
Bana ölüyorum. Ölüyorum. Yemek verin bana. Yemek verin bana.
Allah arkadaşlar, öldüremiyoruz bunları, çok güçlüler ya.
Yemek yok, yok ki yok.
Şunu giyin bari. Gelin bakayım buraya.
Sakar bu ateş etmiyor.
Gel bakayım buraya.
Etmiyor.
Hop.
Mermisini doldur onun.
Dolduruyor ama ateş etmiyor.
Allah. Ölüyorum ölüyorum, eve gelin çabuk. Bu silah mermisi de yanlışmış. Ulan Sakar, beni yine kandırmayı başardın ya. Bunları şöyle yapayım.
Ya abi şunu buldum orada ya, Allah Allah. Allah. Geber lan, geber lan.
Ben ölüyorum vallahi, daha çıkamam dışarı.
Yardım edin lan.
Geldim geldim geldim. Geberin lan. Keşke yemeğim olsaydı. Öleceğim öleceğim. Çok az canım kaldı.
Abi bana bak.
Öleceğim. Allah. Kaçın kaçın. Evin içine gelin. Fakir bana bak.
Buradan vur, buradan vur. Heh, heh.
Fakir. Şu gizli şeyin beni artık çıkar da hadi ortaya. Vallahi öleceğim bak, gerçekten ölüyorum.
Aa, harcayamam ben onları ya. Allah Allah.
İyi, ben ölmeye gidiyorum.
Ben de Dur.
Al son toprağım da senin olsun.
Al şunları. Al, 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 al şunları.
Aha. Bunları saklıyordun demek.
Ya illa ben kendi silahımı da mı çıkartayım ya?
Oy.
Çık bakayım şuradan. Çık çık çık.
Kendime geldim. Çekil. Gelin lan buraya. Kaç tane vardı bunlardan?
Çık şimdi. Benim silahıma bak, benim silahıma bak. Çabuk bak silahıma. Çık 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 çık.
Bu sabahtan beri boşa bekletiyormuş.
Tamam, defolun. Tamam.
Gel lan buraya. İşte böyle gidersin dostum.
Tamam.
Hadi bakayım, görüşürüz.
Yarım kalbim var, yarım kalbim var.
Al bundan ye. Sakar'ın kafası çok güzel.
Aa, mermisi bitti. Mermisi bitti. Aşağıda 3 tane daha var.
3 tane daha var. Onları da öldür o zaman. Öldür öldür öldür.
Mermisi bitti.
Gel lan buraya, gel lan buraya.
Ulan fakir, sen nasıl bir yere düşmüşsün ya?
Silahın mermisi bitti.
Şuraya bakın arkadaşlar. Değişik değişik ışıklar var.
Aa, şans bloğu açtım. Şans bloğu buldum, açtım bir tane.
Pembe, mavi. Şans bloğu mu?
He.
Saçmalama ya, ne şans bloğu nedir da?
Vallahi içinden böyle lucky potion'lar çıktı sadece. Aa, at çıktı. Ata bindim.
Harbiden at çıktı.
Tık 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 tık.
Ulan bunlar ne yaşıyor burada ya? Neyse, etrafı iyice arayalım. Fakir burada portal mortal bulamamıştır. Adım kadar eminim. Bakalım şöyle, bu tarafta yok.
Kafasını...
Yukarıda mı lan yoksa? Bakayım bir. Aha, burada da yok.
Ha dur.
Şuralara bakayım.
Ölüyorum ölüyorum, vurma.
Buralarda da hiçbir şey yok. Bu portal nerede acaba ya? Bu yerlere gideyim iyice. Bakayım. Oo.
Abi zombinin ne işi var burada? Yardım edin bana.
Ben attım, ben atıyorum şimdi.
Hala savaş derdinde bunlar. Koşun şu portalı arayın.
Tamam geldim, arıyorum. Karşıda ben bir tane gördüm ama tamamlanmamıştı abi, onu mu diyor?
Allah'ım ya. Aha lan, aa, buldum portalı. Koşun koşun koşun. Allah.
Onu ben gördüm ama tamamlanmamış o.
Allah. Arkadaşlar portalı bulduk sonunda. Ulan fakir. Hayır. Anam, nereye düştüm la ben? Kır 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 kır.
Aa, tamamlanmış.
Böyle çıkalım.
Aa, ben bunu tamamlanmamış sandım.
Hop hop, tamamdır. Neredeyim ben? Ha, portal vardı. Ha, bulduk. Yes be, sonunda artık eve gidiyoruz. Çok mutluyum valla. Şundan bir tane daha yiyeyim.
Yo. Sadece ben gidiyorum. Görüşürüz.
Ne yapıyor la bu? Arkadan yer açıyor.
Şaka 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 şaka.
Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi 3 farklı dünyada bizi dünyaya getirdiler. Ya bunları yapanlar kesinlikle Mahmut ya da Sakar Herobrine'le yine kavga etti. Başka türlü imkanı yok. Konuş lan.
Yok yok, ben bir şey. Vallahi bir şey yapmadım, dur. Abi buradan bir hatıra alalım ben.
Konuş, bıçaklarım seni. Vallahi bıçaklarım seni. Bak böyle bıçaklarım seni. Anlat lan.
Vallahi yapmadım, vallahi yapmadım, yapmadım.
Arkanıza bakın.
Lan.
Hadi görüşürüz.
Gel lan buraya.
Ha geliyoruz, bizi de bekle. Eve gidiyorlar. Lan ben kaldım. Arkadaşlar hemen eve gidiyorum. Hadi görüşürüz. Hop. Yep Allah. Lan.
Ne haber?
Aha evdeyim. Aha fakir. Aha Sakar. Yes be yes sonunda.
Ben yemek yemeye gidiyorum. Yürüyün buradan lan.
Aha.
Ben de yiyeceğim, ben de yiyeceğim.
Lan bana da yemek söyleyin. Hey, dışarıdan söyleyin.
Yok, sen yiyemezsin.
Bunu da atayım gitsin ya.
Fakir, yemek söylüyorum, dur.
Bu ne böyle?
Yemek söylüyorum.
Kokuyor zaten yosunlu yosunlu.
Alo hamburger mi?
Her şeyden al.
Alo hamburger mi? 6 tane hamburger, 9 tane cheeseburger. Bunların hepsini getir.
Kebap da al.
Kebap da.
Kebap da söyle, kebap da söyle.
Kebap da al.
Fakir, hamburgerci aradım ben. Kebabı sen söyle.
Olsun olsun, gelirken yandaki dükkandan kebap al.
Ya fakir ara şunu bak, vallahi döveceğim. Otur lan şuraya.
Aa, tamam arayayım ya, dur.
Şimdi benim kebabı acılı söylüyorsun, yanına da acılı şalgam söyle.
Sen de kal abi.
Bir güzel yiyeyim onu.
Bana da bana da bana da aynen.
Tamam bir dakika, bir dakika. Alo kebapçı mı? Tamam. Bana bir tane normal acısız kebap, bir de ayran.
Ha. Ha.
Abi hiç acı koymayın.
Acılı acılı acılı. Lan acılı acılı acılı.
Yanına da kola getirin.
Ne? Tamam, acı koymuyoruz.
Kola getir yanına da.
Bak ya bak, yanlış getirecekler.
Tamam.
Fakir acılı desene.
Sakara'da full acılı, yanına da şalgam.
He tamam, hepsini getiriyorum.
Tamam.
Oh be sonunda.
Doğru sipariş verdin mi?
Oh sırtım ağrıyor. Neyse arkadaşlar biz şu yemekleri yiyelim. Artık yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Oo.
Koltuğu kırdı şuna bak, düzelt lan koltuğu, çabuk düzelt.
Abi daha vurma. Sıkarım.
Bak kendine güveniyor. Şundan bir tane yiyeyim. Gel bakayım kim kime yiyormuş.
Ya onu ne ben verdim sana?
Gel bakayım gel. Gel la buraya.
<laughs> Ben kebap yiyeceğim, seni yemeyeceğim.
Kaçma. Ben senin kebabına başlayacağım şimdi. Kaçma. Bak kaçıyor hala ya.
Ben şu kapıyı bir kilitleyeyim de.
Arkadaşlar ben fakiri yakalamaya gidiyorum. Sağda ve solda video çıktı. Onlara tıklayarak diğerlerini izleyebilirsiniz. Gel la buraya. Bak bak bak. Bir de beni öldürmeye çalışıyor. Hop hop.
Abi şu kapıyı kilitledim, gelmeyin.
Gel buraya, kaçma. Keşke okum olsaydı var ya, seni öldürürdüm. Kaçma lan.